Kargalar da yiyecek peşinde. Koyunların kaldırdığı böcekleri anında kapıyorlar orada. Yani bir nevi karınlarını doyurmak için koyunları kullanıyorlar. Ağzının dibinde bekliyor da bak, üstüne çıktı şu anda. Oradan bir şey kaldırsın ben hemen yiyeyim derdinde. Evet. Sırtlarında geziyor. Ondan ona, ondan ona. Bu da inekten faydalanıyor. O da onun peşinde. O otlarken kaldıracak. Evet, bu sefer de ineğe geldi kondu. İşi biliyor vallahi bunlar. Vallahi işi biliyorlar.